30 santimde en baştan şuradan gidiyorsun.
Korkunç olan şeyler de mi var su parkında?
Şuradan böyle gidiyorsun. Buraya geliyorsun. Buradan böyle gidiyorsun. Ondan sonra burnunun içinden su gibi kovaya düşüyorsun.
Hı.
Kovada bir tane deliğin içine düştürüyor çocukları. Orası da anne babasının yeni yolluyor.
Oralara gerek yok hayatım. Peki sana bir şey daha söyleyeceğim. Senin boynuna ne oldu? Niye öyle duruyorsun? Dönebiliyorsun birazcık. Evet, dönebiliyorsun artık. Ne olmuştu boynuna bugün senin?
Tutulmuştu.
<laughs>
İstersen biraz krem sürelim, tamamen geçsin.
İyileşsin. Bak masaj yaptı. Krem sürdü anneannen. Bir kere de ben yaptım. Baban da banyoda masaj yaptı sıcak suyla. Çok sıcak suyla yıkanınca bak hepsi iyi geldi. Gördün mü? Bak iyileştin.
<laughs>
Sevindin mi?
Yine sürecekler mi?
Bir kere daha krem sürersek sabah hiçbir şeyin kalmayacak.
Ama
Lütfen. O krem nasıl bir his yapıyor sana?
biraz ağlatıyor ama.
Ağlatıyor ama krem ne yapıyor orana?